Evet arkadaşlar, benim hocama hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kerem Hoca. Bugün sizlerle D N A ve genetik kodun son konusu olan biyoteknoloji ile ilgili etkinlikleri çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, biyoteknoloji ile ilgili aslında e, söyleyecek çok şey, anlatacak çok şey var ama e, tabii ki sorularda ağır o kadar çıkmıyor. Bazı yorumlar veya görseller çıkıyor. Ama e, bununla ilgili yine takıldığınız yerler olursa lütfen yazın. Ben bunları tek tek yine anlatayım. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Doğru veya yanlış ifadelerini hemen bulalım. Gen tedavisi yöntemiyle nesli tükenmiş canlıların çoğalması sağlanabilir. Hayır arkadaşlar, yani gen tedavisi yöntemiyle bazı hastalıkları iyileştirebilirsiniz ama onları çoğaltamazsınız. Tabii ki yanlış bir ifade. Biyoteknolojik yöntemler çok eski medeniyetlere dayanır. Kesinlikle doğru. Değil mi? Hatta hatırlayın arkadaşlar, mayalanma kavramı çok çok eskilere dayanıyordu. Biyoteknolojik yöntemlerle canlıların gelişim süresi kısaltılabilir. Kesinlikle doğru. Nasıl uzatılabiliyorsa kısaltılabilir. Meyveli yoğurt üretimi, ki çocuklar yoğurt yem yemiyor diye bunun meyveli yoğurt kısmı e, üretilmiş. Tarım değil, ne alanında arkadaşlar? Gıda alanında uygulanan bir biyoteknolojik yöntem olacaktı. Biyoteknoloji biyoçeşitliliğin kesinlikle artmasını sağlar. Şimdi buradaki kesinlikle ifadesi bizi yanıltıyor. Çünkü arttırabilir, azaltabilir. O yüzden tam bilemiyoruz. Kesinlikle ifadesi olduğu için yanlış oldu. Evet, bir eşleştirmemiz var, uygulamamız var. Bakalım ee, özellikle biyoteknolojik yöntemlerle uygulamaları eşleştirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, üstün özelliklere sahip aynı tür canlıların çiftleştirilmesi. Şöyle anlatmıştım. Et ve süt verimi çok yüksek olan bir ineği siz ne yapıyorsunuz? Çoğaltmaya çalışıyorsunuz. Çok basit yöntemler üretiyorsunuz. Bu ne oluyor sevgili arkadaşlar? Genetik ıslah oluyor. Yani ıslah ediyorsunuz o hayvanı. Tüp bebek yöntemi. Şimdi tüp bebek dediğiniz zaman direkt ne geliyor aklınıza? Aşılama geliyor. İnsülin hormonu üretimi. Biliyorsunuz arkadaşlar, şeker hastaları insülin hormonunu üretemiyorlardı. Biz de dışarıdan onlara bunu destek veriyorduk. Peki insülin hormonu üretimini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Tabii ki gen aktarımı sayesinde. Yani e, insanlarda insülin hormonu üreten geni bakterilere aktarıyorduk ve bakteriler sayesinde biz insülin hormonunu elde ediyorduk.
Et ve süt verimi yüksek bir canlının D N A'sı ile birebir aynı başka bir canlı üretmesi. Şimdi birebir aynı dediğimiz zaman zaten direkt söyleyeceğimiz şey klonlama olacak arkadaşlar. Devam edelim. Mutasyon sonucu oluşan hastalık geninin başka bir gen ile etkilerini düzeltmede ne oluyor arkadaşlar? Gen tedavisi yöntemi oluyor. Evet, diğer etkinliğimize geçtiğimizde bu sefer biyoteknoloji ile ilgili verilen özellikleri olumlu veya olumsuz olarak değerlendireceğiz. <clears throat> Hemen geçiyorum. Olumluysa artı, olumsuzsa eksi atıyorum. Kirli suların bakteriler tarafından temizlenmesi. Ya tabii ki olumlu. İçilebilir hale getiriyorsunuz, kullanılabilir hale getiriyorsunuz. Tohum ve ilaç üretiminde bazı firmaların faaliyet göstermesi. İşte bu olumsuz arkadaşlar. Neden? Çünkü o bilgiyi kendilerine almışlar, paylaşmıyorlar. Tek el gibi düşünün bunu. Tek bir yerden dağıtıyorlar. Olmaz. Bu bunun olumsuz bir özelliğidir. Sebze ve meyvelerin raf ömürlerinin uzaması olumlu. Kök hücre tedavisinin geliştirilmesi yine olumlu. Biyolojik silahların kullanılması. Arkadaşlar zaten silah kavramı kelimesi geçiyorsa bu olumsuz bir özelliktir. Bazı besinlerin alerjik durumlara neden olması. Tabii ki bu da yine olumsuz özelliklerden bir tanesidir. Evet sevgili arkadaşlar, D N A ve genetik kod ünitesini etkinlikleriyle beraber burada bitirmiş olduk. Dediğim gibi lütfen yazın, kendinize göre not alın ve anlamadığınız yer olursa da ya da anlatmamı istediğiniz bir yer olursa da lütfen yorumlarda bahsedin. Dediğim gibi bu sene bizim senemiz olacak arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere.